Kanalımıza hoş geldiniz. Annem sabah kalkmış. Almira da oradan bağırıyor. Bugün annem sabah erkenden kalkmış bizim için. Hamur yoğurmuş. Ispanaklı mıydı? Ay neyliydi?
Evet, pırasalı.
Pırasalı.
Bahçeden pırasa toplamıştık ya dün.
Aa,
Onu bu şekilde kavurdum. Onunla gözleme yapacağım.
çok güzel gözüküyor.
Pırasalı. Siz markete gidip peynir alırsanız peynirli gözleme de yapacağım.
Aa evet.
Ben erken uyanıyorum.
Biz daha yeni kalktık.
Evet. Saat 11. Yeni kalktılar.
<laughs>
Onları bekliyorum artık. Kağıt düşmüş buraya.
Ama çok güzel. Ay. Pufidik pufidik.
Pufidik pufidik. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ben başlayayım. Sen üstünü giyin. Sonra gelir bakarsın yine.
Tamam o zaman gideyim üstümü. Ben tekrardan geldim, üstümü giyindim. Annem hamurları açmaya başlamış, böyle top top yapmış. Bir yandan tavayı da ısıtıyor.
Tavayı ısıtıyorum. Bir tane yaptım. O pişecek şimdi.
Aa, onu ilk ben yiyeceğim. Kimseye yok. İlk benim.
İlk senin mi?
Evet, ilk benim. İlk olanı ben yiyeceğim.
Tava ısınsın şimdi hemen onu.
Çok güzel. Özellikle şunlar çok tatlı gözüküyor. Pufidik pufidik.
Pufidik pufidik. Siz iyi uyudunuz bugün.
<laughs>
Maşallah. Ben aslında 6:30 gibi kalktım. Sonra baktım dışarısı soğuk. Biraz daha uzanayım dedim. Sonra 7'de yeniden kalktım. Almira da uyudu. Zor uyudu o da. Evet, tavamız ısındı. Ben bunu buraya koydum ama. Bismillah. Biraz altını kısalım. Hı. Tamam. Şunu buraya koyacağım şimdi.
Ben saat 11:28'de uyumuşum. 8:15'te kalkmışım.
8:15 hiç sesin yoktu. Nasıl kalktın?
<laughs> Uyandım ama telefona baktım.
Ses çıkarmadın değil mi?
Evet. Ondan sonra bir ara tekrardan yattım.
Tekrardan.
Evet, tekrar yattım bir ara.
Uyudun.
Uyumadım. Uyudum sayılır. Sonra tekrardan kalktım. Birazcık telefona baktım.
Uyumadım, uyudum sayılır.
Tekrar yattım.
Güzel bir şey.
Ondan sonra kalktım, telefona baktım ve saat onu algılamamış. Sadece temel uykuyu algılıyor.
Bahçenin pırasaları dün çıkarmıştık. Mahmut abi orayı belleyecek diye.
O bir de bir güçlüler yani, pırasalar çok aşırı sertti böyle.
Akşam oturdum onları.
Zar zor çıkarttık.
İş yapmak öyle kolay değil mi ama?
Son hatta birkaç tanesini çıkartamadık. Mahmut amca toprağın altından şey yaptı. Köklerini çıkarttı. Ha. Evet. Bana geliyor.
Neye geliyor?
Benim mideme geliyor.
Allah nasip ederse. Şekilde yaptık. Bu hazır. Bak o kadar pırasadan kaldı.
Evet ya, çok garip.
Küçücük küçücük yaptım sabah. Evin içini bir pırasa kokusu aldı.
Bayağı bir vardı.
Ne vardı?
Pırasa bayağı vardı.
Evet vardı. Arka tarafta da var zaten. Ama onları salata için ayıracağım. Baban salatasını istiyor ya.
Hmm.
Onları çıkarmadım. Onları dedim babana salata yaparım. Pırasa salatası.
Bir de pırasalı yumurta yapacağız.
Evet. Pırasalı yumurta. Bir de
O da yarına kaldı artık.
şey yapalım diyorum Mina bir de.
Kağıt çok güzel bak.
Sarımsaklar var ya. Bunlardan bende hep olur. Çok severim ben.
Evet, çok var sende onlardan.
İstanbul'daki evde de var. Böyle alıyorum böyle büyük bir paket. Bu evi ilk yaptırdığımız zaman almıştım bak. Böyle ekmek yaparken falan altına koymaya çok güzel oluyor.
Hmm.
Nemini alıyor ekmeğin. Heh, bak, bak Mine. İçini açabilir miyim diyeceğim ama. Ay açamam.
Çok sıkı kapatmışsın.
Açamam. Bak şuradan açtım.
Ay.
Bak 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 bak.
Gözüküyor pırasacıklar.
Gördün mü?
Evet.
Bak. Pişiyorlar. Pişin canım benim. Hadi bakalım. Ay elim yandı. Üzerine tereyağı mı süreceksin?
Tereyağı. Ben ikisini de sürerim. Benim için hiç fark etmez.
Ben pişerken tavaya yağ koymuyorum.
Birini öyle birini öyle yerim ben.
Çünkü tava şey...
Ya bence de şey öyle daha güzel oluyor.
Hayır. Hemen yağ koyduğu zaman hemen kızarıyor. Ben biraz aslında içi pişmiş, içini pişirdim.
Evet.
Ama yine de bu şekilde yağsız pişirmeyi daha çok seviyorum.
Ya bence yağ da zaten çok şey yapıyor böyle. İçine alıyor.
Böyle mi tutuyor?
Bence böyle şey özellikle sıcakken böyle üstüne kendini sürüp erimesi daha güzel bence.
Evet, buraya koyduk.
Evet.
Şimdi ikinci geliyor.
İkinci geliyor.
Hadi bakalım.
Ay <laughs> tahtayı görüyorsun.
Hı, affedersin. Ben şöyle çekeyim. Mina pişirecek herhalde. Çok bir gayretli gördüm seni.
Yo. <laughs> Ben daha çok yeme şeyindeyim.
Yemeğe odaklısın.
Evet, ben yemeğe odaklıyım.
Bu artık tamamıyla bir tava şey yapma.
Ama seneye senin de alışman lazım hamur açmaya.
Yok.
Neden? Ne kadar güzel bir şey.
Kalsın. Ben yemeği daha çok seviyorum. Sen bana aç, ben yiyeyim.
Kız her zaman ben mi olacağım?
Yok, bir şey olmaz. Sen açarsın.
Tabii.
<laughs> Ben senin kadar güzel yapamam ki, sen çok güzel yapıyorsun. Ha, annem burada bir tane daha açmaya başlamış bile. Gitgide kabarıyor bunlar da.
Bak ne kadar güzel kabardı, gördün mü? İlk ekmek hep öyle olur. Tava ısınıncaya kadar aslında ısıtmıştım ama.
Evet. Özellikle sonuncular çok fazla kabarıyorlar.
Evet. Hamur iyice mayalanıyor tabii. Siz ne zaman gideceksiniz markete?
Şişti. Vallahi teyzemi bekliyorum ben. Bu tahtayı da anne özel olarak yaptırdı. Normalde böyle parça parça birleştiriyorlar.
Yaptırana kadar da
Evet yani.
parça parça böyle kesip birleşenden de var bende. Ama bu bir bütün.
Ama onlar şişiyor böyle.
Bu bir bütün.
Bazıları ekmeği unuttum.
Ay, ekmeği unuttum. Ay.
Böyle parça parça olanlar zamanla içine su giriyor ve şişiyor.
Ay aman Rabbim. Ay maşallah maşallah güzel oldu bak ekmeğimiz.
Evet. O yüzden biz böyle tam bir şey yaptırdık.
Allah sağlıkla sıhhatle nasip etsin.
Bir de annemin havlularına bayılıyorum. Ya havlularına bayılıyorum.
Neylerine?
Hani ne kadar güzel havlular kullanıyorsun. Böyle mutfağa girdikçe farklı farklı havlu.
Evet. Mevsime göre de var kız.
Evet.
Çilek mevsimi çilekli koyuyorum.
<laughs> Evet.
Bazen limonlu, bazen lavantalı.
Evet bazen heh, lavantalı var.
Ben mutfak havlusu çok seviyorum çünkü. Çok var.
Evet. Şu anda sonbahar olduğu için artık.
El havlusu da çok severim de mutfak havlularına bayılıyorum. Çok seviyorum.
Ay bir sürü var böyle, çok tatlılar. Sık sık zaten çok hani lazım oluyor. Annem de sık sık değiştiriyor vallahi.
Yani.
Ay, geliyor.
Gelmekte olan.
Evet, harcımızı koyuyoruz.
Bak. Almira sade yer herhalde değil mi? Ona sade yapalım.
Anne sade yer.
Ona sade.
Ama dün yaptığın ekmekler de var.
Ay onlar da var ya.
<clears throat> Onları da ısıtırız.
Çünkü buraya geldiğimiz zaman fırına gidip ekmek almak istemiyor kimse sabah.
<laughs> Evet.
Herkes şey yapıyor. Ben de o yüzden her sabah değil ama genel olarak yazın da çok sık ekmek yaptım.
Genel olarak 2 günde bir falan. 2-3 günde bir. Özellikle yazın daha sık yapıyoruz.
İstanbul'da o kadar yapmıyorum.
Evet, İstanbul'da böyle canımız çok çektikçe yapıyoruz. Ya İstanbul'da yapmak daha zor oluyor. Öyle yani.
Niye?
Ne bileyim böyle genel olarak sabah, evet.
Çünkü hazır hazır hemen baban gidiyor, alıp geliyor hafta sonları.
Özellikle hani sabah böyle yapılamıyor.
Hafta içi de siz yoksunuz zaten. Hemen Mina atıştırıp gidiyor.
Evet. Zaten genel olarak böyle bir ekmek yapacaksak akşamları yapıyoruz İstanbul'da. Akşam böyle kahvaltılık yapacaksak gibi.
Akşamları derken hayır, öğleden sonra yapıyorum.
Evet, öğleden sonra. Yani akşam dedim.
Siz yokken.
Hadi sen işlerini hallettin mi?
Benim bitti.
Bütün işlerin bitti. Nasıl bitti Mina?
Evet. Bitti.
Verandanın tozunu al.
Ha, onu yapmadım.
Hadi kızım.
Tamam. Ay, biliyorum.
Sonra gelir bakarsın.
Ben içeri gitmiştim. Şimdi geldim. Annem Almira böyle sebzeyi çok sevmiyor. Onun için böyle katmerli katmerli sade yapıyor.
Şöyle bak.
Herhalde yapmıştı. Bence sebzelerin tadı daha güzel oluyor.
Şimdi o da böyle seviyor. Ne yapacaksın? Bak incecik. Bak nasıl açtığımı da sana göstereyim. Böyle. Bunları açtım, katladım. İçlerine yağ sürdüm.
Yağ sürdüm.
Elimle açıyorum.
Börek yaparken sanki böyle yapıyordunuz. Böyle yağ falan sürüyordunuz.
Hı.
Yapışmasın diye.
O pişene kadar bunu böyle açıyorum. Oklavayla da açabilirim ama elle açınca daha güzel oluyor.
Niye?
Daha iyi oluyor. Bu önce yaptım. Ay bu ilk yaptığımmış. Alttan almadım ya. Alttan aldıklarım daha iyi açılıyor. Hı. Bu şekilde açıyorum elimle.
Tamam, kabarıyor.
Çeviriyorum.
En başta şişiyor, ondan sonra yere iniyor.
Evet. Bunlar da Almira'nın için. Ama bak yumuşacık olmuş Mina.
Ben bunlardan da yerim. Sorun değil. Ben türlü yerim.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bak tel tel açılıyor. Bak aralarını gördün mü?
Annemler şimdi son kalan sarımsakları ekiyorlar. Ben de buraya biçeceğim. Şu karşıdaki tarafı annemle beraber yapmıştık. Ama burayı yapmamıştık. Pazartesi yaptık orayı. Dün de yapmadık. Bugün şimdi ben burayı yapacağım. Ama kısa sürer herhalde burası. Öyle diğer taraf kadar çok uğraştırmayacak.